Herkese merhaba, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmez tatlılarından bir tanesi olan mozaik pasta tarifi vereceğim. Oldukça az malzemeli ve pratik, lezzetli bir tatlı. Şimdi malzemelerimizi sayalım ve yapımına geçelim. iki adet pötibör bisküvi, bir su bardağı süt, yarım su bardağından bir parmak eksik eritilmiş tereyağı, beş yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kakao. Şimdi bu lezzetli tatlımızın yapımına geçelim. Şöyle derin bir kaseyi yanımıza alıyoruz. İlk olarak bir su bardağı sütü kasemizin içerisine alıyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Kakaomuzu ilave ediyoruz. Hepsini güzelce çırpıcı telle karıştırıyoruz. Bütün malzemeyi çırpıcıyla güzelce karıştırdık. Artık bisküvilerimizi karışıma ekleyebiliriz. Bisküvilerimizi çok küçük küçük, un ufak olmayacak şekilde şöyle büyük parçalar halinde karışımın içerisine kırıyoruz. Biliyorsunuz mozaik pasta buzdolabında soğutulup o şekilde servis edilip tükendiği için bir nevi serinletici, yaz aylarında oldukça tüketilen güzel bir tatlı. Misafirlerinize de hemen yapıp sunabileceğiniz lezzetli bir tatlı. Sadece buzdolabında iki saat beklemesi gerekiyor. Yapımı oldukça pratik ve kolay. Bisküvilerimizi güzelce fazla kırmadan şöyle ıslattık, yumuşattık. İçerisine bu aşamada isteğe bağlı olarak fındık, ceviz, fıstık herhangi bir şey katabilirsiniz. Şöyle iki yemek kaşığı da çekilmiş fındık ekleyeceğim ben. Bu da ayrı bir lezzet katacak ağzınıza gelecek yerken. Onu da şöyle bisküvilerimi çok kırıntılamadan karıştırıyorum ve bisküviye yediriyorum. Hafif ekşimsi bir aroma katmak isterseniz bir adet limonun kabuğunu da rendeleyip ekleyebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi bisküviyle harcımız hazır. Bunu streç filmle birlikte sarıp buzdolabına kaldıracağız. Şimdi streçimi ayarlayacağım. Şöyle streç filmimizi tezgahın üzerine seriyorum ve açıyorum. Hazırlamış olduğum mozaik harcını şöyle strecimin üzerine boşaltıyorum. Şöyle tabağımızda kalanı da güzelce sıyırıp harcımıza ekleyelim.
Bu haliyle bile çok lezzetli. Bir de donunca dilim dilim servis edince lezzetine lezzet katacak. Şöyle düzeltelim. Daha sonra silindir şeklini vereceğiz. Şöyle sıkıştırıyorum ki arasında hava kalmasın. Şöyle strecimin ucundan tutup mozaiğimi şöyle bastırıyorum. Şöyle yuvarlıyorum ki silindir şeklini alsın. Donduktan sonra bu aralarda kalan streçler çıkmayabilir. Streci yemeyelim. Onun için iyice düzelttikten sonra streci öyle kapatacağım. Elime bulaşmaması için strecin üzerinden yapıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum da güzel muntazam bir şekilde mozaiğimizi şekillendirelim. Strecimi güzelce açtım ve kapattım. Şöyle yuvarlayacağım. Silindir şeklinde yuvarlak bir şekil elde etmek istiyorum. Şimdi artık şu kenarlarını kapatıp buzdolabına kaldıracağız. iki saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Buzlukta iki saatin sonunda çıkartıp servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, iki saatin sonunda mozaik pastamız hazır. En az iki saat bekletmemiz gerekiyor bunu olması için. Şöyle strecimi ben açıyorum. Çok lezzetli gözüküyor şu anda. Strecimizi atmayalım. Artanı tekrar strecimize sarıp buzluğa kaldıracağız. Ben şöyle servis için size göstermek amacıyla dilimleyeceğim. Şöyle görüyorsunuz, büsküvi kırıntıları bütün parçalar halinde ve yumuşacık gözüküyor. Çok lezzetli, serinletici bir tatlı. Bu şekilde buzdolabınızda bulundurursanız gelen misafirlerinize de hemen çıkartıp servis edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi mozaik pastamız servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.